Dikili Konuşuyor YouTube kanalımdan merhaba. Sevgili dostlar, bugün Dikili Komünist Partisi e, temsilcileri şu anda e, Atatürk Meydanı'ndalar. E, depremde yaşanan olayları protesto etmek amacıyla veya e, itirazlarını dile getirmek amacıyla burada toplanmışlar. Hem gazete dağıtımı yapıyorlar hem imza kampanyası başlatmışlar. E, kendileri e, mimarinin bundan sonra yapılacak olan binaların, inşaatların daha ehil insanlarla yapılması konusunda iddiaları var. Onu dile getiriyorlar. Yani bundan sonra yapılacak olan binalarda daha teknik eleman, bu işi bilen uzman kişiler tarafından yapılması konusunda görüşler dile getirdiler. Şu anda gördüğünüz gibi Dikili Atatürk Meydanı'nda hem imza kampanyası dediğim gibi hem de gazete dağıtımı yapıyorlar.
Ülkemizde son günde olan deprem, depremden sonra ilk örgütlenen ve olay mahalline giden ekiplerden birisiyiz biz Türkiye Komünist Partisi olarak. Ee, bunu ilk müdahale etmemizin sebeplerinden bir tanesi bizim on binlerce örgütlülüğümüzdür. Türkiye'nin her yerinde yoldaşımızın olması, olay yerinde yoldaşımızın olması, doktor, sağlık hizmetleriyle, ilk yardım ekibimizle, e, örgütlü mücadelemizle, aşımızla birlikte biriktirdiğimiz yiyecek, içecek, battaniye yardımıyla halka ilk ulaşan bizizdir. Bizim ilk ulaşmamızın sebebi şey değildir. E, biz diğer insanlardan çok daha iyi düşündüğümüzden, çok daha iyi şey yaptığımızdan değil. Biz daha örgütlüydük. Bir, bir olay olduğunda birlikte mücadele etmekten daha örgütlüydük. Ve bütün toplumu da örgütlenmeye çağırıyoruz. Biz on bin kişilik bir örgütlenmeyle bu işi yapabiliyorsak, on binlerce kişiyle seksen milyonu örgütlediğimizde dünyayı daha çok güzelleştireceğimize inanıyoruz. O yüzden vatandaşın ve yurttaşın sözü olarak kendi emeğimizle ürettiğimiz her şeyi bizim yönetmemiz gerektiğini söylüyoruz. Fabrikaları bizim yönetmemiz, AFAD'ı bizim yönetmemiz, ilk yardım şeylerini bizim yönetmemiz, devletin elektriğini, iletişimini, internetini bizim yönetmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bir olay olduğunda orada insanlar telefonla bir, bir yerden bir yere ulaşamıyor. Neden? Çünkü devlet şeyi güvencesinde değil, özel şirketlerin güvencesinde. Özel şirketler hiçbir zaman toplumun geleceğini ve sağlığını düşünmezler. Özel şirketler daha çok ne kadar kar yapacağını düşünürler. Özel şirketler ben paramı kazanayım, gerisi ne olursa olsun derler. Ve bunu bundan dolayı parasını kazandı müteahhitler, parasını kazandı yapı denetim şirketleri ama binlerce blok, milyonlarca insanların milyonlarca lirasını aldılar ve herkese birer mezar sattılar.
Ve mezar satarak bu ülkenin daha çok güzelleşeceği değil, bu ülkenin insanları işçisinden, mühendisinden, mimarından, doktorundan herkes bilimsel, laik bir eğitimle anca aydınlığa çıkabilir diye düşünüyoruz biz. T K P olarak laik cumhuriyeti ne kadar öne çıkarırsak bu ülke o kadar daha sağlam binalar yapabilir, o kadar daha sağlıklı bir kuruluşlara ulaşabilir, o kadar eğitimin daha kaliteli olmasını sağlayabilir ve insanlar ev alırken, bina yaptırırken bilen ustaya yaptırır. Kafası çalışan insanlara yaptırır. Kar hırsı ve ucuza mal etme şeyini, vicdanını kendisinde göremezler. İnsanlar örgütlü olduğunda kardeşim sen bu işi yanlış yapıyorsun demesi lazım. Ama herkes bağımsız, kafasına göre iş yapıyor. Kim yolunu bulursa götürüyor. Sonra memlekete kocaman büyük bir mezarlık açtılar. Ne ulaşabildiler? Mezar altında, enkaz altında kalan binlerce insan ölüme terk edildi resmen. Bir şekilde ulaşılmadı. Biz kamucu bir düzen istiyoruz.
Tekrar enkaz altında kalmayacağız. İçin bizim gazete. Tekrar enkaz altında kalmayacağız. Bize halkın devleti gerek. Laik cumhuriyet için bizim gazete.